Herkese merhabalar, ben Tevfik. Ee, Bakery Magnete'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Ee, normalde şurada kayda girmeyecektim ama şu an sanırım silahlı adamlar geldi. Sağdaki puanım düşüyor. altıydı. beş nokta elli sekize kadar falan düştü. Ben orada değilken bile herhalde puanım düştü biraz. Şu an yine düştü mesela. Gibi bir durum oluyor şu an. Bunlar çöp olacaktı. Kalsın şimdi burada. beş otuz yediye düştü. beş otuza düştü. Derken şöyle bir şey unuttum. Diğer tarafın ışığını kapatmayı unuttum. Aynen. Bu adamlar geldi. Sıkıntılı adamlar yine düşürüyor bizim işimizi. Şimdi hemen bunları şöyle alacağım. Burada kolalar var. Sonra cam şişeler var. Geçenki bölümden kaldı onlar. Biliyorsunuz bir işe yaramayacak. Bunlar benim şahsi malzemelerim. Şöyle alalım. Işık için pillerimiz. Bu arada e, ışığı Osman kardeşim için açtım. Abi en azından videoya girerken çıkarken aç demişti. Onun için bir açayım dedim. Ee, diğer tarafı açık unutmak istemiyorum ya. Çünkü orası tamamen boşa yanıyor. Şöyle gidelim. Tamam, geldik. Şimdi buradaki ışığımızı kapatalım.
Oh.
Şunu doldur, doldur, doldur diyelim. Açalım. Ne istiyor? Ah.
Oh.
Sanırım o son, başka yoktu zaten, orada kalmış. Sağ ol, güle güle.
Hmm.
Kvas mı? Kvas. Kvas ne lan? Kvas şişe biraydı galiba ama şişe biramız yok ki. Niye bizden böyle bir şey istiyor? Reis, ekmek istiyorsun ve kvas istiyorsun. Farkında mısın? Bence gidebilirsin.
Hmm.
Ha, yuvarlak ekmek doğru değil mi? Pardon. Şimdi şurayı, şunları bir şöyle dizelim de. Bunları koymayı unuttuk. İnsanlar geliyor da.
Oh.
Böyle bir şeye geliyorlar.
Oh.
Kolamızı da koyduk. Başka eksik bir şeyimiz kalmadı. Tamam. Sosis şöyle buyur abi.
Oh.
Tavuk koyalım. Yuvarlak ekmek ve sosis. Şimdi Osman demiş ki neden abi bin lira param var açmıyorsun? Sosis, ekmek, ekmek. Neden açmıyorum? Silah alacağız. Para lazım gençler. Silahlı bu adamlardan kurtulmamız lazım. Onun için de böyle idare edebilirsiniz sanırım beni. Bunları yanıma alayım. Gazoz. Dur abi. Sosis peynir istiyor. Şöyle. Hmm, gazoz sosis istiyor. Sosis, ekmek, peynir, gazoz. Sosis, ekmek, peynir ve gazoz. Bitti sanırım ya. Hemen bitmiş. Beni tehdit eden bir adam vardı. Gazoz, sosis, peynir, gazoz. O adam gelecek mi bilmiyorum ya. Gazoz, sosis, peynir istiyor bir de. Sosis, yuvarlak ekmek, sosis. Şuna benziyor sanki beni tehdit eden adam ama. Kafa mı kulak mı falan diyordu. Hmm, hmm, hmm. Sosis, yuvarlak ekmek, peynir. Aa, güzel kazancı. Ha, fena değil. Sosisle peynir hızlı gidiyor. Abi üç tane sosis mi istiyorsun lan? Ne yapacaksın ki o kadar sosis? Abi de iki tane peynir istiyor. Abi kola falan isteseniz de ya, şurada kola var. Memlekette ekmek. Ekmeğimiz de daha var. Peynir, peynir, gazoz. Peynir bitti.
Bunu da atalım. Al bakalım abi. Hemen ışığımızı açtık. Şöyle dükkanımızı pırıl pırıl yapalım. İki tane yuvarlak ekmek istiyor. Şu abimizden. Anlamadım benim şu arkadaki beyaz şeyleri ne yapacağız ya? Getirdiyse buraya. Atamıyoruz, bir şey yapamıyoruz. Evet. Bunda pilleri yine bitti. Buyur abi. bin dokuz yüz doksan sekiz doları gördük. Buyur. Al bakalım. Bunu da boşalttık. Tamam. Bunları da şöyle alalım da bunların sos kullanacağız. Gazoz yuvarlak ekmek. Şimdi birisi demişti ki altıncı günün sonuna kadar silah alıp adamları vurmazsan oyun bitiyor. Onu da merak ediyorum. Şu yedinci gün bir son gelsin de. Tam olarak öyle mi değil mi görelim. Biz de böyle abi devam edebilirsin. Devam et. Hemen şunu kapatalım.
Gazoz istemiş. Hı hı hı. Yani oyunda bir daha gelişmeyi göremezsek e, bu son olacak ya. Ee, yani sürekli bu şekilde gidemezsin. Gelişme bekliyor muyum? Açıkçası olmasa da olur çünkü e, ücretsiz bir oyun. Biz alacağımızı aldık, oynayacağımızı oynadık. Son gazozum kaldı. Bakalım abi. Buyur abi. Ekmek. Ekmek yok be abi. Kapatabiliriz, tamam. Sıkıntı yok. Şimdi şunu da kapatalım. Şimdi sağlık hizmetleri, o, temiz su. Falan diyor. Temiz su zaten işlemlere dikkat fazla miktarda geçiriyor. Bunları zaten okumuştuk. Bunları bilmediğimiz için bilmiyorum. Sürekli yeni mesaj olarak gözüküyor. Bunları topluca silebiliyor muyuz? Onu da bilmiyorum. Kamu hizmetlerinde borcumuz yok. Ben tekrar ışığı açalım mı? Açalım. Bunları alsam mı ya? İşe yaramazlar aslında. Şurayı direkt çöpe götürelim, atalım. Bu zaten kapalı. Şunları ben yanıma alayım. Ben dükkanı açsak acaba? sekizinci güne girelim de. Tamam. Merak ettiğim sekizinci günde açacağız. Tamam. Hemen bilgisayardan bakalım neler var. Özel teklif kahve çekirdeği bira bira on. Tamam. Yine bizim için ekmek ekmek şeker un var ve yeni mesaj. Mailimi kontrol ediyorlar. Bu yüzden dolaylı, dolaylı Lark iletişim kuracağım. Onlar mail onlar mailimi kontrol ediyorlar. Bu yüzden dolaylı olarak iletişim kuracağım. Hmm, tamam. Maille onlarla iletişim kuramayacağız anlaşılan.
Şuraları temizleyelim. Bak, bak var mı eksiğimiz? Yok. Güzel paramız var. Şey alabiliriz bence artık. Buradan siparişlerimizi verelim. Ee, ne alacaktık? Siyah alacaktık. Kusura bakmayın, hemen bir telefon çaldı. Onu açmak zorunda kaldım. Şimdi kendimize bir yuvarlak ekmek alalım yine her zamanki gibi. yirmi. yirmi tane bundan alalım. kırk. Ee, sosis alalım. Ee, on sekiz tane peynir alalım. Sonra o paraya yeterse bir tabanca, bir tane yedek mermi alalım. iki bin iki yüz seksen dört. Üf. yirmi dokuz dolarımız kaldı. Ama şöyle bir olay oldu. Artık silahımız var. Artık silahımız var. Hemen ışığını açalım. Burada peynirler var. Ve burada bizim şeyimiz var. Tamam. Hmm. Bunu geri koyalım. Şuraya elimiz boş kalsın. Ateş ederiz. Şunları da. Normalde bölüm bırakacaktım burada. Ee, ama şunları bir öldürebilirsek öldürelim ya. Bölümü biraz daha uzatabilirim sanırım. Veya bir tane ekmek aldık. Bunu da aldık. Tamam, hemen buradan gidelim. Biraz heyecanlıyım. Bizim müşterilerimizi öldüren adamları bugün hatta açıyorum ya. Bugün camı pencereyi açıyorum. Bugün serbest. Makarnayı koyalım.
Hmm.
O adamlar gelsin bakalım şimdi. Peynir peynir.
Oh.
Hmm, o yine aynı bak geldi.
Oh.
Gazoz. İki tane istiyor. Yine bir tanesini kabul ediyor.
Oh. Oh.
Şuraya peynir de koyalım.
Al abi al. Peynir, peynir, sosis. Elimizdeyken sipariş verebilecek miyiz acaba? Ops, veremedim. Bu elimizdeyken verebiliyorum ama. Işığımız açıkken şuraları falan temizlemek istiyorum da. Peynir, sosis. Adama silah doğrulttum yanlışlıkla. Al bakalım abi. Peynirler var burada. Burada da yine bir şeyler var. Yuvarlak ekmek istemiş. Sosis, peynir. Sosis, peynir. Hadi bakalım adamları bekliyoruz, gelsinler. Ha, yani de bir şey istiyordu galiba.
Hmm.
Bundan istiyordu galiba, kaçırdık. Güle güle abi.
Oh.
Yuvarlak ekmek.
Oh.
Al bakalım.
Hmm.
Peynir, yuvarlak ekmek, sosis. Peynirli makarna. Yuvarlak ekmek. Sosis.
Oh.
Peynirli makarna, yuvarlak ekmek.
Oh. Oh.
Sosis, yuvarlak ekmek istiyorum bu sefer. Al bakalım.
Oh.
Adamlar gelsin diye bekliyorum ya.
Hmm.
Peynir var abi.
Oh. Oh.
Sosis. Şey. Ha, peynirli makarna istiyormuş, pardon.
Oh. Oh.
Yuvarlak ekmek.
Hmm.
Yuvarlak ekmeği de verdim.
Hmm.
Sosis.
Oh.
Adamlar da gelmiyor ha.
Hmm.
Sosis, peynir, peynir.
Sosis. Peynir. Peynir. Peynirli bakalım. Tamam. Sosis, yuvarlak ekmek. Bak silahı da aldık ama adamlar da gelmedi o gün ya şansımıza. Gelecekler diye ışığı açık tutuyorum. Yani öyle bir gönlü zengin insanı. Yuvarlak ekmek, sosis, peynir. Al abi. Abisi. Peynir. Peynir, bir peynir daha istiyor. Var mı? Ha, varmış. Abi. Yuvarlak ekmek bir tane kaldı ya. İki tane istiyor ama bakalım. Buralarda var mı diye yok. Bunu da atalım buraya. Bunu da attık. Yok abi yok. Yuvarlak ekmek yok. Hadi devam et. Yalnız adamlar gelmedi ya. Abi yok yok, git işte git. Adam ne bekledi ya?
Hmm.
Hah, güle güle. Tamam peynir.
Hmm. Hmm.
Sosis peynir.
Hmm.
Peynir sosis.
Hmm. Hmm.
Peynirimiz de bitti.
Oh. Hmm.
Al abi.
Oh.
Peynir peynir al işte. İki tane peynir istiyor ya. Bir tane peynir var. Şu silahlı adamlar gelsin de vursun şunu ya. Harbi vursunlar yani şunu. Bunlar da gelmeyecekleri tuttu bugün ya. Harbiden onlar da gelmeyeceği tuttu bugün. Bırakmayın ya, yayını sürekli böyle kesiyorum da. Şey olmuştu.
Oh.
Ömer de kapı çaldı. Gerçi yine çalacak şimdi de.
Oh.
Adamlar gelirse diye son bir şu ürünler bitene kadar bekleyeceğim. Gelmezse de artık.
Ki bir bölüm daha izleyeceğiz bu oyunu. Ee, burası da gitmiş. Tüh. Onu geri çağırabiliriz aslında da. Şöyle gidelim hatta oraya hemen. iki dakika. Burada da bunlar vardı. Onları tekrar geri götürelim. Geri gelmiş. Yok, gelmeyecekler ya bunlar. Ee, bu bölüm bu kadar diye. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.